Merhaba sevgili teraziler. Venüs'ten gelen o güzellik enerjisinin getirdiği o ışını bu haftadan itibaren üzerinizde hissedeceksiniz. Ama dedim ya sevgili teraziler, çok fazla göz önünde olmanın getirmiş olduğu kıskançlıkları da yaşayabilirsiniz. Sevgili teraziler, ama sizin gerçekten enerjiniz çok yüksek olduğu için bu negatif enerjileri bir anda savurabiliyorsunuz. Bu arada bir yol yapabilirsiniz. Sizin için olumlu güzel bir yol ve bir moral arifesinin gerçekleşeceği bu yol sonrası da çok mutlu olacaksınız. Özellikle özel yaşantınızla ilgili durgun bir dönem yaşamaktaydınız. Ama bu haftadan itibaren güzel haberlerle birdenbire şansınız açılabilir. Özellikle evlilik, aşk konularında sevgili teraziler için de sürpriz dolu bir hafta başlıyor ve bunun altında yatan olan güzel enerjilerini de bu hafta teraziler tümüyle hissedebiliyorlar. Kulak, burun, boğaz, sinüzit ve alerjik reaksiyonlara çok dikkat etmeleri gerekir ama çözümlü çok şükür ve alacakları güzel bir haber işle ilgili bir konuda onlara hayırlı bir müjde olarak gelecektir. Bugünlük de bu kadar.